Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Mutlu evliliğin sırrı kardeşim. Kadına şiddet hayır bende. Kadınlar bir çiçektir. Onları sevmesini bir erkek bilmesi lazım. Yani kadın demek onu hayatta incitmemen lazım. Mutlu olman lazım. Evliliğini sürdürmen lazım kardeşim. Anladın mı? Bu böyledir yani. Evlilik iyi yanları da var, kötü yanları da var kardeşim. Bunu tabii ki bir bilen erkeğe lazım. Başka kardeşim?
Sizler de bir şey söylemek ister misiniz çok kısa? Ne söylemek istersiniz? Size göre nedir mutlu bir evliliğin sırrı?
Hayır, hayır. Evet, eşim biraz utangaç olduğu için kardeşim konuşamıyor.
Peki.
Sen söyle bana.
Peki parayla saadet olunur mu?
Ya para kar- kardeşim kağıt parçası. Senden benden geçen bir kağıt parçası. O kağıt olursa mutluluk var. Kağıt para olmazsa mutluluk olmaz. Her şey para. Paranın açmadığı kapı da yok. Her şey de yok. Bu kadar yani.
Eşinizden şikayetçi olduğunuz bir konu var mı?
Yok.
Keşke şu huyu da olmasa.
Hayır. Hayır kardeşim, olmadı bu zamana kadar.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak bir iyi bir dünyada değiliz. Onu söylemek istiyorum. Hani buna karşı rağmen herkes kendini biliyor. Bu kadar yani. Başka söylemem gerek yok.
Eşinize ne söylemek istersiniz?
Dünyanın çivisi çıkmış. Ben eşimden başkasını yani tanımam. İnsanın en iyi dostu ailesidir, eşidir. Eş dost var ya, en iyi benim eşim, dostum, her şeyim, çoluk çocuğum. Başka bir de yok.
Teşekkür ederiz. Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Sevmek.
Size göre.
Sahip çıkmak ve güvenmek.
Peki eşinizden şikayetçi olduğunuz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa dedi.
<laughs> Sadece öfkesi. Yani başkasına karşı olan öfkesi. Bana karşı öfkelenmiyor zaten.
Sizin bir şikayetiniz var mı? Keşke şu huyu da olmasa dedi.
Hayır. Yok.
Parayla saadet olunur mu peki?
Hayır, hiç alakası yok parayla gerçekten. Ya biz birbirimizin beş kuruşu olmasa dahi yan yanayız zaten.
Sizler ne söylemek istersiniz?
Eşim bana her konuda destek çıkıyor. Ben de eşime her konuda destek çıkıyorum. Tabii ki parayla saadet olmaz.
Yani
Peki eşinize son olarak bir parça armağan edecek olsanız hangi parça?
dünya tersine dönse vazgeçmem.
Aynen.
<laughs>
Teşekkür.
Çünkü bizim ortak şarkımız o.
Evet.
Peki biz onu söyler misiniz çok kısa?
Sesim o kadar iyi değil ya.
<laughs>
Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş dönse vazgeçmem.
Sönse vazgeçmem.
Sensizlik inan ki ölümden beter. Söyle.
Devamını ben bilmiyorum ki.
Peki teşekkür ederiz.
Biz
Sağ olun. Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Bence mutlu evliliğin sırrı e, tarafların birbirine e, bazı şeylerde güzeş mi diyorsunuz Türkçe bilmiyorum tam. E, aha evet, bazı şeyleri e, üstünü vurmamak, sabırlı olmak ve e, her şeyi paylaşmaktı ve gizli saklamamaktı.
Alttan almak. Size göre nedir peki mutlu bir evliliğin sırrı?
Ee, Aynen katılıyorum.
Peki parayla saadet olunur mu?
Bence olmaz. O, o kısa süreli bir şey olur ama uzun vadede bence olmaz.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz eşinize?
Ee, eşime e, bazı şeylerde benim yanlışlarım oldu, bazı şeylerde onun, birbirimizi koruyup saklayalım ve aile mutluluğu için bundan sonra da böyle devam edelim.
Siz ne söylemek istersiniz son olarak eşinize?
Hmm, <laughs> ben de öyle şeyler.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Efendim?
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Mutlu bir evliliğin sırrı birbirine saygı, sevgi, hürmettir.
Saygı, sevgi.
Size göre nedir?
Saygı, sevgi.
Yeni evlenecek gençlere anne baba olarak ne tavsiye verirsiniz?
Yeni evlenecek gençlere her zaman birbirlerine anlayışlı davransınlar, birbirlerini sevsinler, birbirine saysınlar.
Siz ne tavsiye verirsiniz?
Bence birisi kızınca öbürü susmasını, alttan almasını tavsiye ederim.
Alttan mı abi? Peki parayla saadet olunur mu?
Olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz eşinize?
Son olarak e, gençlere şu tavsiyede bu.
Yok, eşinize.
Eşimi ben çok seviyorum. ellinci yıl evliliğimiz. E, bir yarım asır bir aradayız. Daha birbirimizi kırmadık, üzmedik. Hep birbirimize saygı, sevgi gösterdik.
Çocuklarımızı bile evlendirdik. Yine de biz mutluyuz.
İyi ki eşim var, iyi ki biz huzurluyuz, iyi ki hayattayız ayak.
Teşekkür, teşekkür ederiz, sağ olun.
Hadi ben
Mutluluğun formülü nedir size?
Ee, özgürlüktür. Ee, şu an ülkemizde de çok önemli olaylar oluyor zaten malum. Her konuda, bu sadece ekonomik ya da ifade özgürlüğü anlamında değil. Birçok anlamda özellikle millet olarak, ulus olarak özgür olmamız gerekiyor ve e, onun için mücadele etmemiz gerekiyor. Ben bunu söylemek isterim.
Peki elinizde bir sihirli güç olmuş olsa neyi değiştirirdiniz dünyada veya hayatınızda?
Dünyada e, dediğim gibi ulusumuzun mutlu olması için önce Türkiye, sonra diğer Türk devletleri bir olmaktan başka çaremiz yok yani. Bu da Turan adı altında birleşmektir. Başka çaremiz yok yani, bunu yapardım. O sihirli değnek de o olurdu yani.
Peki, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Mutluluğun formülü nedir?
Vallahi oralar uzanamam. <laughs> Ne,
İnsanlar nasıl mutlu olur?
evlilik güzel olur. Elinde olur, avucunda olur. Mutluluk o. Hastalık olmayacak. Mesela onlar da olacak, oluyor, mecbur oluyor. Aha bak, yaş geçiyor. <laughs>
Peki size göre nedir mutluluk?
Ben işte mutluluk <laughs> öyle gençler yapıyor.
Niye, neden arıyorsunuz bunu?
Allah mutluluk.
Abicim, müzik dinlemeyi sever misiniz?
Çok severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
İbrahim Tatlıses.
Bize istediğiniz bir sanatçıdan bir parçasını söyler misiniz?
Tabii. Ee, Mevlam gül diyerek iki göz vermiş.
Me- Mevlam gül diyerek iki göz vermiş, iki göz ver- vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi? Yoksulun sırtından doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Yoksulun sırtından doyan doyana, sırt, yoksulun sırtından doyan doyana. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Mahsuni şerifim dindir acını, dindir acını. Bazı acılardan al ilacını, al ilacını. Pir sultanlar gibi dar ağacını. Bilmem boylasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı dost?
Peki. Teşekkür ederiz abicim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ ol.
Ne söylemek istersin? Düşüncelerini paylaşmak ister misin?
Şimdi İbrahim Baba hakkında bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Çekemiyorlar adamı. Yani o seviyeye gelmiş, o kadar zengin olmuş ama oraya gelebilmek için yani çok vebalini çok çok ağır ödemiş yani.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Size kartımızı da vereyim.
Söyleyeceğim vardı. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biraz